Şimdi öğrendik ki Hazal'ın bir kısım, yani batıl inanç demeyeceğim de suhurları var. Aslında eğlendiği şeyler var.
Var ya.
Değil mi?
Var.
Astroloğa danışmadan falan önemli kararlar almıyormuş gibi yapıyor.
Of, ben yani videolarını çekiyorum onun.
Öyle değildir ama yapıyor herhalde onu. Videolarını mı çekiyorsun?
Aa falan diye dinlediği videolar tabii.
Sana danışıyor mu hiç?
Bana danışmaz, bana danışamayacağını bilir bu konuyla ilgili de. Bana şöyle şey oluyor, bak sen beni çok iyi tanıyorsun. Astrologla görüştüm diyor. Aşkım yapma şunları falan diyorum. Sonra ne dedi falan diyorum. <laughs> Ama çünkü müthiş bir muhabbet. Hani kahveni koyacaksın, dedikodu yapar gibi astroloğun söylediklerini dinleyeceksin.
Fala inanma ama falsız da kalma diyorsun.
Tabii canım. Ben eğlencenin her alanında varım.
Eğlenceyi niye kaçıralım?
Tabii abi yani her alanına okeyim eğlencenin.
Peki. Hayattaki en büyük mucizenle böyle bir şey düşündün mü? Bunun karşılığını düşündün mü? Oldu mu öyle bir şeyler?
Çocuklarımız ya. Yani net bir şekilde o yani.
Beklenen mucize.
Tabii. Ve gerçekten mucizeymiş, onu da anladım.
Mucizeymiş. Ne oldu? Bir şey.
Sen hep bana derdin babalıkla ilgili. Baba olduktan sonra nasıl değiştiğini, hayatın seni nereye götürdüğünü, bakış açının nasıl farklılaştığını sana şu an anlatamam derdim. Biz ta ilk Leyla ile Mecnun çekerken falan. Ve şu an dediklerini düşünüyorum senin ve gerçekten öyle. Ve oralarda da işte yani aşk var orada da. Yani tanımsızlık var ve baba olmayı ben birine tarif edemem. Senin söylediklerini muhtemelen işte genç jenerasyondan birine anlatacağım ben. O da etkilenecek ve diyecek ki bunu yaşamadan bilemem diyecek.
Benim sana söylediğim her şeyi bir önceki kuşak herkese söyler.
Tabii tabii.
Öyledir yani bu iş.
Aynen.
Yani benim bulduğum bir şey değil yani. Ama seni hazırlamaya çalıştığım bir şeydi o sohbetler.
Orada şey hani senin söylemiş olmanın önemi var ya benim için orada.
Ha, tabii.
Yani herkes söyler ama birisi söylediği zaman çok değerli olur.
İnsan aşık olunca birçok şeyden, mesela işinden falan, hayallerinden vazgeçebilirmiş gibi şeyler var, tezler var. Mümkün mü öyle bir şey?
Onun bir dengesi bulunur ya.
Hmm.
Ya dengesini kurarsın. Bir şeyden vazgeçmek zorunda değilsin. Yani eğer birisi çok baskınsa vazgeçebilirsin.
Birlikte hayal kurabilir misin?
Tabii.
Yeni hayalleri birlikte, evet, kolektif hayaller olabilir iki kişilik en az.
Tabii. En sevdiğim şey. Müthiş bir şey olabiliyorsa eğer.
Sevdiğin insan ve çocukların yanında olduğu sürece her koşulda yaşayabilirim diyenlerden misin?
%100.
Her koşulda.
Her koşulda yaşarım.
Az çok demem, var yok demem.
Hiç. Hiç. Her koşulda yaşarım ve ben zaten arzuladığım şey bu. Yani o güzel ortalama hayat, hani çocuklarını mutlu yaşadığın, yani çok fazlayı aramadan, hani çok aza düşmeden falan böyle ortalarda bir yerlerde. Benim aslında kendim şahsen çocuklarımdan önceki hayatım, anneme hep şey derdim. Hayatın ne getireceği belli olmaz. Aman diyeyim bana bir oda burada tut hani. Yani bunu dedim anneme gerçekten. Hani ben geri gelebilirim yani.
Eteğin altına her zaman dönebilirim. Evet.
Ben gelirim yani bağrını aç bana yani şey yapma bana. O güvenceyle zaten bütün riskleri falan öyle aldım yani. Kendim böyle yaşayan biriyim.
Hmm.
Hani parayla pulla falan.
En kötü ihtimalle dönecek bir yerim var. Öyle mi?
E tabii anam.
Anne.
Evet işte o yüzden anamı hayatta tutmaya çalışıyoruz el birliğiyle. Yani ona iyi bakmaya çalışıyoruz falan.
Allah uzun ha. İyi değil mi?
Amin. İyi iyi.
Ha.
Çok iyi şu anda.
Ben de senin bir annenim yani, onu da unutma. Her zaman bana da gelebilirsin.
Sen benim evet yani o bizim ilişkimiz senin annen olduğu sonucuna doğurduğu için.
Hayır, İskender'in hem anne hem baba olmasından kaynaklanan bir şeydi.
Hayır, senin bana anneliklerin de var. Ben hiç unutmuyorum.
Tamam, her şey. Sen ailenle ilgili her şeyi açıklayabilirsin.
Evet.
Benle ilgili her şeyi açıklama şu anda.
Peki. <laughs>